Bugün inşallah hutbemizde işleyeceğimiz konu, bizler bazı şeyleri kınarken, bazı şeyleri eleştirirken tarihteki bazı toplumlara benzememek için ne yapmalıyız? Bizler de ümmeti Muhammed olarak öncelikle Kur'an kıssasının bize muhakkak hitap ettiği bir nokta olmalıdır. Çünkü Kur'an kıssaları bizim hayatımıza yön vermek için vardır. Daha 100 yıl öncesine, 200 yıl öncesine kadar bir derdi davası olan Müslümanların artık bugün maalesef o derdi ve davası çok ayaklar altına alınacak seviyeye gelmiştir. Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'u innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ İlâ âhirel âye. Sadakallahul azim. Aziz cemaat, Allah Azze ve Celle cumamızı mübarek eylesin. Bizleri burada bir araya topladığı gibi inşallah daha hayırlı ortamlarda da cennette de bir araya toplasın. Bugün inşallah hutbemizde işleyeceğimiz konu, bizler bazı şeyleri kınarken, bazı şeyleri eleştirirken tarihteki bazı toplumlara benzememek için ne yapmalıyız? Aziz cemaat, bugün bizler insanlık olarak, insanlar olarak bir nehir imtihanından geçiyoruz aslında. Nehir imtihanı derken muhakkak hepimizin aklına ilk gelen olay Talut kıssası diye bilinen Bakara suresinde Allah Azze ve Celle'nin bize anlatmış olduğu kıssadır. Peki bu kıssanın arka planı nedir? Bir peygambere etrafındaki insanlar Davud Aleyhisselam zamanında, ey peygamber bize bir komutan çıkar da biz Allah yoluna ne yapalım? Allah yolunda savaşalım, mücadele edelim. Kapıları açın da gidelim dediler. O peygamber kendilerine sordum. Size savaş farz kılınır da ya Allah yolunda savaşmazsanız? Hocamız sağ olsun vaazda anlattı yani. Mekke toplumunda da peygamberimizin zamanında da kendisine savaş farz kılındığında cayanlar vardı.
O Bakara suresinin 245. ve 249. ayet-i kerimelerin arasında Allah Azze ve Celle onları anlatırken buyuruyor ki onlara bu hani Allah işte ey peygamber bize komutan çıkar da biz savaşalım diyen topluma Allah Azze ve Celle savaşı farz kıldığında onların çok azı istisna çoğu caydı diyor Allah Azze ve Celle. Onların çoğu caydı. Onlar demişlerdi ki biz evlatlarımızdan ve diyarımızdan çıkarılmış olmamıza rağmen neden Allah yolunda mücadele etmeyelim ki demişlerdi. Fakat kendilerinden savaş farz kılındığı gibi ne yaptılar? Hemen bu işten vazgeçtiler. Daha sonra bu topluma Allah Azze ve Celle Talut isminde bir komutan gönderdi. Talut isminde, sonra komutan da beğenmediler. Yani bu kişilerin derdi bahane başka şeyler olduğu için Allah'ın göndermiş olduğu komutanı ne yaptılar? Beğenmediler. Bu kişiyi mi bize layık gördün dediler. Daha sonra süreç ilerledi. Sonra Allah Azze ve Celle bizlere Bakara suresi 249. ayet-i kerimede bir hadise nakletti. Buraya çok dikkat edelim. Çünkü ümmeti Muhammed olarak o gün Talut ordusunun nehirden geçemediği gibi bizler de bugün nehirden geçemiyoruz. Neydi olay? Allah Azze ve Celle anlatıyor. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ. Talut ordusuyla beraber yola çıktığı zaman dedi ki Allah sizi bir nehir ile imtihan edecektir. Men şeribe minhu feleyse minni. O nehirden içen benden değildir. Ve men lem yet'amhu fe innehu minni illa men igtarafe ghurfeten biyedihi. Fakat çok az, hani bir avuç kadar içenlerin dışında o bir avuç içenler bendendir. Bir avucun dışında içenler ise nedir? Benden değildir dedi. Feşeribu minhu illa kalilen minhum. Allah Azze ve Celle der ki onların çok azı hariç çoğu grubun belki %90'ı o komutanın bu sözüne icabet etmedi. %90'ı nehirden ne yaptılar? Kana kana su içtiler. فَلَمَّا جَاوَزَهُ هُوَ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ. Sonra Talut kendisiyle beraber iman edenlerle yola çıktığı zaman kalu. Burada dediler ki, dediler deden kastın şeyi kapalı. İman edenler mi diyor Talut'la beraber yoksa çok su içenler mi? Ayetin ilerisine baktığımızda burada az sonra söylenecek olan cümleyi söyleyenler muhtemelen çok fazla su içenler. Ne diyor o su içenler? La taqata lena'l yevme bi Calut ve cunudi. Bizim Calut ve ordusuna karşı bugün savaşacak takatimiz kalmadı dediler. Hem suyu kana kana içtiler, hem komutanın sözünü dinlemediler, hem de en son ne dediler? Bizim Calut ve ordusuna karşı savaşacak neyimiz kalmadı? Takatimiz kalmadı.
قَالَ الَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ, bir de ordunun içerisinde bir grup var. قَالَ الَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُ اللّٰهِ كَمْ مِنْ فِيَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِيَةً كَثِيرَةً بِاِذْنِ اللّٰهِ. Allah'a kavuşacaklarına yakinen inanan bir grup ise dediler ki nice az topluluk Allah'ın izniyle nice çok topluluğa galip gelmiştir. Vallahu ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Aziz cemaat, bizler de ümmeti Muhammed olarak öncelikle Kur'an kıssasının bize muhakkak hitap ettiği bir nokta olmalıdır. Çünkü Kur'an kıssaları bizim hayatımıza yön vermek için vardır. Ümmeti Muhammed olarak karşımıza bir nehir çıktı. Her insanın doğduğundan ölümüne kadar aslında karşısına nehirler çıkar. O nehirlerin en büyüğü ise Müslümanların karşısına, insanların karşısına dünya sevgisi olarak çıktı. Bizlere Kur'an-ı Kerim dedi ki, önünüze bir nehir çıkacak. İsmi dünya. İçerisinde bin bir tane süsle süslenmiş. Zuyine linnâsi diye insanlara birçok şey süslenmiş, birçok şey güzel gösterilmiş. Bu nehre karşı uyanık olun. Teyakkuzda olun. O nehirden fazlaca içmeyin, sonra ayağa kalkamazsınız dedi Kur'an-ı Kerim bize. Bizler o nehirle karşılaştık mı? Karşılaştık. Peki Kur'an'ın bize vermiş olduğu tavsiye dinledik mi? Maalesef ümmeti Muhammed olarak Kur'an'ın bize vermiş olduğu tavsiyeyi dinlemediğimiz için o nehirden karnımız, gönlümüz, kalbimiz, yüreğimiz ve zihnimiz dolana kadar ne yaptık? O nehirden içtik. Gönlümüze, kalbimize ve zihnimizin hepsine dünya sevgisi, dünyevi ihtiraslar doldu ve hatta taştı. Peki sonra ne oldu? Aynı nehirden su içenlerin yerlerinde çakılıp kaldığı gibi maalesef bizler de ne olduk? Yerlerimize çakılı kaldık. Normalde su adama hayat verir. Ama ilahi emir olarak içmeyin diye söylenen sudan rahmet beklenmez. Bizler rahmeti maalesef yanlış yerde aradık. Aziz cemaat, bugün şekerden bir gezegeni yiyip bitiriyoruz. İnsanlar olarak yaşamış olduğumuz coğrafyada, yaşamış olduğumuz toplumda en azından bizler bu emire muhatap olarak bir bilinç, bir şuur içerisinde olmak zorundayız. Eğer bu bilinç ve şuur içerisinde olmaz isek, hani diyoruz ya bugün, haklı olarak hepimizin ısrarla dile getirdiği Gazze'de kapılar açılsa da gitsek. Herkes bunu samimi olarak söylüyor olabilir. Ama asıl hadise nedir? Evet, o kapı açıldığı gün işte ey peygamber bize bir komutan tayin et de savaşa çıkalım diyenlerin durumuna düşmemek için Allah Resulü'nün bu sefer bize bir uyarısı olacaktır. O kişilerin durumuna düşmemek istiyorsak, işte hadi gidelim, işte cenk, cihat, şehadet diye meydanlarda bağırıyoruz ya, bize imkan sunulduğunda eğer Bizler de cayıyor isek, ya ama benim işim vardı, ama benim gücüm vardı, ama benim dükkanım vardı, 2 gün açılmazsa batar diyecek isek, işte Allah Azze ve Celle'nin bize anlattığı Kur'an'daki bu kimselerden oluruz. Ve bu çok tehlikelidir. Peki ne yapmalıyız? Benim şahsen pratik olarak ve her Müslümanın pratik olarak sunabileceği bir çözüm vardır. O da Allah Resulü'nün şu hadisini çok dikkatle okuyup çok dikkatle anlamaktır. Hepimizin en azından bir kere bu hadisi okuduğuna eminim. Ama Allah Resulü çok büyük bir şeye karşı bizi uyarır. Eğer bu uyarıyı dikkate almaz, nehirden daha hala kana kana içmeye devam edersek maalesef Allah Resulü'nün dediği bugün çıkmıştır ama tedavisi mümkündür. Gelin sözü Allah Resulüne bırakalım. Bakalım bu hadise neymiş? Allah Resulü Ebu Davud'da geçen bir hadisinde, Melahim bölümünde geçen bir hadisinde şöyle buyurur. Yuşekul umemu en tedaa aleykum kema teda'al ekeletu ila kasatiha. Öyle günler gelir ki bir av hayvanının veya bir işte avcıların arkadaşlarının hepsini kendi sofrasına çağırdığı gibi ümmetler sizin aleyhinize birbirlerini çağırırlar. Müslüman toplum var. Sizi yiyip bitirmeye çalışan emperyalistler var. İşte ABD'dir, Avrupa Birliği'dir, Birleşmiş Milletler'dir, kimdir? Hepsi sizi yiyip bitirmek, kemirmek için ne yaparlar? Arkadaşlarını çağırırlar. Kim gibi? Açlıktan ölecek olan birisinin yemek yemek için sofraya arkadaşlarını çağırdığı gibi. فَقَالَ قَائِلٌ. Oradan sahabeden birisi sordu. Ve min qilleti nahnu yevme izin. Ey Allah'ın Resulü, bunun olmasının sebebi bizim o gün azınlık olmamızdan dolayı mı olacaktır? Kale, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bel entum yevme izin kesir. Bilakis siz o gün çok olacaksınız. Sayıca çok fazla olacaksınız. وَلَاكِنَّكُمْ غُثَاءٌ كَغُثَاءِ السَّيْلِ. Fakat sizin o günkü durumunuz selin üzerinde giden çerçöp misali olacaktır. Sizin çoğunluğunuz o gün selin üzerindeki çerçöp gibi olacaktır. Ve sonra ne olacaktır? وَلَيَنْزَعَنَّ اللّٰهُ مِنْ صُدُورِ عَدُوِّكُمُ الْمَهَابَ مِنْكُمْ. Allah, bakın müminler, burası çok önemli ve bugün yaşanan hadise de belki de budur. Allah düşmanlarınızın kalbinden size olan korkuyu çekip alacaktır. وَلَيَقْذِفَنَّ ف۪ي قُلُوبِكُمُ الْوَهَنَ. Ve sizin kalbinize ise vehen denen o tohumu Allah sizin kalbinize bırakacaktır. Tabii ki bizim yaptıklarımızdan kaynaklı. فَقَالَ قَائِلٌ. Sahabeden biri sordu. Ey Allah'ın Resulü, Ve mel vehen, vehen nedir? Sahabe bunu bilmeyerek sordu. Kale, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki hubbu dünya ve kerahiyetul mevti. Dünya sevgisi ve ölümü sevmemek, ölümü kerih görmektir. Aziz cemaat, bugün Allah Resulü'nün bu söylemiş olduğu hadise ortaya çıkmıştır. Yüzyıllardan beri efendim emperyalistlerin Mısır gibi, Türkiye gibi eskiden en azından şeriatla yönetilmek istenen ülkelerin bugün geldiği durumlarına baktığımızda evet, daha 100 yıl öncesine, 200 yıl öncesine kadar bir derdi davası olan Müslümanların artık bugün maalesef o derdi ve davası çok ayaklar altına alınacak seviyeye gelmiştir. Bizler Allah Resulü'nün bu bahsetmiş olduğu hastalığı maalesef birey ve toplum olarak değil, ümmet olarak üzerimize barındırıyoruz. Dünya sevgisi gönlümüze, kalbimize, yüreğimize o kadar fazla yer etmiş ki ya değil Gazze kapısı, bize cennetin kapısı açılsa bile bizim yüreğimizdeki o sevda, o dünya sevdası bizim önümüzde engel olarak çıkacaktır. Çözüm ne mi? Yani bugün çok büyük şeyler yapmaktan önce çözüm ne mi? Çözüm Allah Resulü'nün bu uyarısına, bu tehlikeli uyarısına kulak verip kalbimizdeki dünya sevgisini tekrardan sorgulamaktır. Çünkü kaybedecek çok şeyimiz var. Normalde Müslümanın kaybedecek bir şey yoktu. Yani Müslümanın ordular içerisinde, insanlar içerisinde sahaya çıktığı zaman imanından gayrı kaybedecek hiçbir şey yoktu. Ama bugün kaybedecek çok fazla şeyimiz var. Çok fazla dünyalıklarımız var. Çok fazla binalarımız var. Çok fazla dükkanlarımız var. Bugün hani sahabe zamanında Müslümanlar orduyla savaşa, sefere çıktıkları zaman, cihada çıktıkları zaman bazen Halid İbni Velid'in, bazen Ömer İbni Hattab'ın, bazen Ali radıyallahu anh'ın hepsinin söyledikleri bir cümle vardı. Karşısındaki ordulara, küffar ordusuna karşı. Size öyle bir ordu ile geliyoruz ki sizin hayatı sevdiğiniz kadar onlar ölümü severler. Nerede bu bilinç, bu şuur bugünkü Müslümanlarda? Bakın Kassam'ın o sözcüsü olan Ebu Ubeyde aynı cümleyi kurmuştu. Sizin hayatı, zevk-u sefayı sevdiğiniz kadar ölümü seven bir toplum var burada dedi. Biz burada kendimize soralım. Ölümü ne kadar seviyoruz? Biz bu dünyayı imar ettik. Ve Allah muhafaza, eğer ahiretimizi ise mahvettiysek kim imar edilmiş bir diyardan mahvolmuş bir diyara gitmek ister ki? Ama bizim bu dünyadaki kaygılarımız, bu dünyadaki endişelerimiz eğer azalırsa, kalbimize ve yüreğimize bunun terbiyesini verebilir isek, Allah Resulü'nün sözüne kulak verirsek, evet, o gün kapılar kapalı olsa da biz Açmasını da biliriz, gitmesini de biliriz veya kendi toplumumuza, kendi mahallemize bile yapılması gereken her şeyi yapabiliriz. Ama aziz Müslümanlar ve aziz cemaat, en önce Allah Resulüne kulak verelim. O vehen denen hastalığı kalpten, yürekten silmek gerek. Çünkü o hastalık bizim kalbimizde, o sevda bizim kalbimizde olduğu müddetçe Gazze'de üzerine bomba da yağsa senin kalbinde, aklında hala dünya sevgisi vardır ve bunun ne sana ne de ümmete faydası olmayacaktır. Allah Azze ve Celle inşallah bizlere sözümüze sadık olmayı bize nasip etsin. Bizlere imkan verildiğinde sözünden cayanlardan değil, bize imkan verildiğinde sözünün 3 katı fazlasını yapanlardan inşallah Rabbim bizlere eylesin. Hutbemi bitirmeden evvel inşallah kısa bir duyuru yapalım aziz cemaat. Bugün Allah Azze ve Celle nasip ederse akşam saat 20.00'da, akşam 8'de burada Ümraniye Çarşı metrosundan meydana doğru bir yürüyüş yapılacaktır. Bir basın açıklaması yapılacaktır. Özellikle buradaki tüm Müslümanların ve sizin de çevrenizi, tanıdıklarınızın hepsinin bir basın açıklaması için bir bilinç ve duruşumuzu orada belli etmek, insanlara bu vesileyle tevhidi bir şuur verebilmek için inşallah hepinizi bekliyoruz. Ailemizi, eşimizi, dostumuzu, akrabamızı kim varsa çağırırsak herkes için faydalı olmasını ümit ediyoruz. Şimdiden Allah razı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil islam. Sadakallahul azim.